Evet dostlarım, Pepe direncimiz kırıldı. 110 kırıldığına göre artık 150'ler 140'lar bizim için çok basit. Pepe tarafında hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Değerlendirenleri tebrik ediyorum. Kar oranımız %120'lere ulaşmış durumda. Müthiş kar ettik ama bugün hızlıca bahsedeceğim konu dostlarım FTX olayı olacak. FTX açıldı haberleri piyasaya sürülmeye başlandı. En son dostlarım total market cap'te para yokken FTT 2,5 dolarlara kadar gitmişti arkadaşlar. Binance'da şu an PolonieX'inkine bakıyorum. 2,5 dolarlara gitmişti. Şu an ellerindeki varlıklar çok yükseldi. Solana'nın yükselmesi ve diğer faktörler FTT'ye çok büyük para girişleri yapacaktır dostlarım. FTT'de hedefimiz şu an ilk etapta 5 dolar. Bakın açıldı haberleri piyasaya sürülüyor. Total market cap'te deli para var. Bunları unutmayın. Ellerindeki varlıklar müthiş yükseldi. Bitcoin ve Solana borsayı tekrardan kurtarabilir. Büyük bir satış baskısı gelmezse bir hafta içinde bu haberlerin geleceğini de düşünüyorum. Bu yüzden elinde FTT alanlar bizimle beraber 0.80 ve 0.90'dan alanlar satmasın. Bu seviyeden de pek almanızı önermiyorum. Ama FTT'de hedeflerimiz 4-5 dolar civarı. Bunları unutmayın.